Geldiler galiba. Oğlum neredesiniz? Öldük meraktan.
Oğlum.
Ömer'i bir yatırayım, konuşacağız sonra.
Levent, ben yatırayım.
Ömer.
Uyuyor, görmüyor musun?
Allah'ım şükürler olsun. Meleğim gitmemiş. Oğlum geri döndü.
Levent Bey. Biliyorum bana çok kızdınız. Çok kırıldınız ama yemin ederim ben söylemek istedim. Ama her defasında...
Anne, odamda konuşalım mı?
Tamam oğlum.
Siz salonda bekler misiniz?
Ne işler açtın başına?
Oğlum, nasıl üzgün olduğunu biliyorum. Ne kadar tepki göstersen haklısın. Biraz sakin ol ha. Bak, Meryem'le oturup konuşalım. O da bilememiş ne yapacağını.
Konuşacak hiçbir şey yok anne. Onun yüzünü bile görmek istemiyorum.
Ah be güzel kızım. Ağlamaktan harap ettin kendini.
Ne yapacağım ben Gülnaz abla? Levent Bey ona yalan söyledim diye çok kızdı. Ömer'e de hiç ayrılmayacağız dedim. İkisine de yalan söyledim.
İkisi de affetmeyecek beni. Annesi gelip alacak Ömer'i. Ne yapacağım ben?
Dur bakalım. Öyle ben annesiyim deyip gelip almak oluyor muymuş çocuğu ha? Bir oturulsun, bir konuşulsun.
Annesi o sonuçta. Götürürse biz ne diyebiliriz ki? Hiçbir şey yapamayız. Ben gidip bir Ömer'e bakayım.
Hadi.
Belki de onu gördüğüm son saatlerdir.
Ömer'e çok bağlandım biliyorum. Sadece sen değil. Hepimiz çok bağlandık ona. Kim bilebilirdi böyle olacağını, annesinin çıkıp geleceğini? Meryem de kimi kimsesi yok diye biliyormuş. Ömer'in kardeşi olmadığını öğrenirsek onları birbirinden ayırırız diye düşünmüş.
Onu mazur göstermeye çalışma anne. En başından beri gözümün içine baka baka yalan söyledi bana. Meryem bu konaktan gidecek. Onu bir daha asla görmek istemiyorum.